Allah'ın selamı bereketi üzerine olsun güzel kardeşlerim. Yine bir kardeşimizin hatırına yine bir video çekiyorum. Çok değerli bu videoda. Şu anda buradan çıkan buharı az da olsa hissedebilirsiniz. Ve içindeki çıkan mantarları da görebilirsiniz. Mantarların patlamasını. Oh. Şöyle. Bazı mantarlar patlamış içinde. Bu mantarın patlamasının sebebi ne? Güzel kardeşlerim, şu anda bakın mamamın üstünde kar neredeyse az kaldı. 1 metre kar var şu anda. Çadırlarımın üstündeki karlar neyi görüyorsunuz büyük ihtimal. Pencereleri tamamen kapattı. Bakın eriyen karlar, aşağı inen karlar pencereleri tamamen kapattı. Öyle bir derecedeyiz. Gece 20 dereceye kadar düşüyor. Eksi 20 dereceye kadar. Bu mama şu anda yanıyor güzel kardeşler. Mama şu anda yanıyor. Ve iyi bir sıcaklık oluşturuyor. Mevzumuza gelelim şimdi. Kardeşimizin biri demiş ki abi ya çok aşırı derecede soğuk var bulunduğumuz bölgede. Aynı sizin oradan biraz daha fazla soğuk. Benim Karaman'dan yani. Ya Sivas düşünün yani. Sivaslı kardeşlerim size de selamun aleyküm. Sivas'ı düşünün. Sivas'ta daha aşırı derecede soğuk var. Düşünün yani. Karaman'la orayı bir hesap edin. Anlarsınız ne demek istediğimi. Ve dedi ki abi bizim bura aşırı derecede soğuk. Biz tamam kapalı yerimiz de var. Biz ne yapabiliriz bu esnada? Ben de kardeşimize yazdım. Şu anda çadırın içindeki ilerideki buharı görüyorsunuz. Tabii bu buharın oluşmasının sebebi dışarıdaki soğuk havayla içerideki ılıman havanın birleşmesi sonucunda buhar oluşuyor. Ama ve lakin ben şu anda dışarıdaki göstermiş olduğum arabada, arabanın yanında göstermiş olduğum mamadan ben taze mama, bak fermente olmamış taze mama. Şu anda alev alev yanan taze mamadan bahsediyorum. O mamayı atıyorum bakın. Geçenki videolarımda hani buraya yatak yapmayacağım dediydim ya. Malzeme artınca buraya yatak yapmak zorunda kaldım, onu da söyleyeyim. Ve bu kapıları kapattığımda inanılmaz derecede dışarıdaki bu gece özellikle 20 dereceye çıkacak. Eksi 20 derece. Hava durumlarında 16 dereceye gösterir ama benim bura çok yüksek. Yüksek olduğu için daha fazla soğuk olacak. Ve ben bu esnada solucanları dondurmamak için yani çalışmalarına devam etsin. Donmaz solucan normalde. Soğukta sadece çalışmaya bırakır. Ben ne yapacağım otomatikmen? Bu sıcak mamalardan 4 sene 5 sene önceki attığım videoların aynısında da aynısı var yine. Yine tekrarlıyoruz. Bu sıcak mamalardan içeriye atıyorum. Solucanların üstüne atıyorum. Ve de ayrıyeten bunların üstüne attıktan sonra Şöyle geniş alanım var. İleri tarafta, en son tarafta o buharın olduğu yerde büyük bir geniş alanım var. Oraya 6-7 araba dolduracağım oraya. Solucanların üstüne atladığım halde oraya dolduracağım. Onun sıcaklığıyla tabii ne olacak güzel kardeşlerim? Orada buharlama oluşturacak ve buharlama oluşturma neticesiyle de çadırın içinde bir ılıman hava oluşturacak. Ben kardeşlerimizin birçoğu zopa yakıyor, şunu yakıyor, bunu yakıyor. Gerek yok güzel kardeşlerim. Hiç gerek yok. Şu ön kamerayı da kendime bir çevireyim artık. Ben de bildiğiniz gibi bayağı videolarda herhalde kameraya, ekrana kendimi almadım herhalde zannedersem. Şu anda ciddi bir şekilde kar kütlesiyle meşgul durumdayız. Aracımız çalışmadı daha doğrusu. Çapa makinesini kullanmak zorunda kaldık. Allah'a şükürler olsun da iyi yaptık. Çapa makinesi karda marda şey yapmıyor yani açıkçası. Çakılmıyor. Onunla beraber şu anda işimizi görmeye çalışıyoruz. Ve mamamızı çekiyoruz. Şu bir haftadır da mama veremedim açıkçası. Geçiş yollarım çok kapalı olduğu için araba patinaj yaptı. Açıkçası şuraya da şöyle arkamda ekranda ön kamerayı aldığım için şöyle buraları çapa makinesiyle çapaladım. Buraları çapa makinesini çapaladım. Altta bir sürü buz çıktı ve aracım hala çıkmıyor tabii ki. Ama olsun varsın. Bu videoları biliyorsunuz parça parça çekip birleştiriyorum. Yüzümü göründüğü ön tarafa çevirdim. Buradaki bilgileri anladınız herhalde güzel kardeşlerim. Zannedersem anladınız. Şimdilik parça parça video çekmeye devam ediyorum. Toplayıp birleştirip size yayına sunuyorum.